Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de birazcık evden bahsedeceğim, ev eşyalarından bahsedeceğim. Neyi nereden aldık, ne kadar aldık, bu çok soruluyordu. <laughs> Ben de dedim ki yani çok bir şey almadık şu an için ama aldıklarımızdan bahsedeyim. Biz eşyalarımızı getirmedik. Fiyat olarak hesapladık. Yani bundan 3 yıl önce 30 bin euro gibi bir şey istemişlerdi taşınmaya. Yani biz de zaten 10 yıllık evliydik. Dedik ki getirsek yani bozulacak bir şey olacak. 10 yıllık beyaz eşyalar, mobilyalar. Yani o yüzden hiç riske almayalım. Zaten aynı parayı burada tamamlayabiliyoruz diye düşündük açıkçası. Bir de yani orada kullandığınız eşyaların buradaki evlere sığma ihtimali, hadi belki şimdi burası diyeceğim ama yine hani koltuklar falan çok büyüktü. <laughs> Yani yine çocuğum mesela çilekten arabalı yatağı vardı. Bir odayı kaplardı yani tek bir. O yüzden de hiç riske almadık. Yani hani onların bozulmasına veya sığmaması riskini almayalım dedik. Zaten o para çıkacaksa bizden o şekilde çıksın. Bir de yani taşınmaya <laughs> karar vermiş olabiliriz, göç etmeye, ama toplu paramız falan yoktu. Bir şekilde evirip çevirip bu evi kuracağız dedik. Diğeri yani İstanbul'da bıraktık her şeyimizi, öyle söyleyeyim. Dağıttık, sattık. Küçük bir evimiz var, oraya geçtik. Kendi kullanabileceğimiz şekilde dayayıp döşeyip geldik buraya. Hani ne olur ne olmaz bir bakalım diye. Şimdi ne aldık? Aslında öncelikle bir çamaşır makinesi aldık. Çamaşır makinesine vereceğiniz paradan bahsedeyim ben size. Biz Bosch marka tercih ettik. Hani Alman markasıdır, bozulmasın, iyi bir şey olsun. Çünkü gerçekten burada tadilat, yani usta işleri falan çok pahalı. Şöyle mesela geçenlerde bu eve taşındık. Kurutma makinemde bir problem oldu. Alarm vermeye başladı. Kurutma makinesini biz 500 euroya aldık. Geldi, hiçbir şey yapmadı. Parça değişmedi. Hiçbir şey <laughs> olmadı. Sadece temizledi ve bana yumuşatıcı kullanma, işte zarar vermiş falan dedi. 189 euro ücret aldı. Yani çamaşır bulaşık kurutma makinesinin 3 taksi gibi bir şey. 3 takside zaten yenisini alıyorsun hani. Gerçekten çok pahalı. O yüzden de iyi bir şey alın marka olarak. Çamaşır makinesini de aynı şekilde tercih ettik. Bosch marka. Kurutma makinesini de Bosch marka tercih ettik. Buzdolabını sığdıramadık. Zaten evlerin, eğer geldiğiniz evde şanslıysanız, yani mutfaklı ev bulabildiyseniz içinde hazır mutfak olduğu için küçük bu büro tipi buzdolabı diyoruz ya biz. Hani hiç kullanmadığımız, Türkiye'de yüzüne bakmadığımız o buzdolabını burada evin içinde kullanıyorlar ve yetiyor da. Yani bizim diğer taşındığımız evde 4 kişilik bir aile çıkmıştı evden. Ama yetmiş, bize yetmedi tabii ki. Biz gittik ince uzun bir buzdolabı sığdırdık. Çatı katı olduğu için de çok fazla büyük bir buzdolabı alamadık.
Ona da 500 euro verdik yine. Yani 550 falan civarında verdik. Evet, başka ne? Televizyon acil olarak. Televizyonu her bütçeye uygun, yani güzel bir şey bulabilirsiniz. Televizyonun çok pahalı olduğunu düşünmüyorum. Biz de zaten büyük bir televizyon aldık. Şurada da fotoğraflarını koyacağım ben aldıklarımı. Onun da fiyatını yazarak koyarım. Ama verebileceğiniz paralardan bahsetmek istiyorum. Çünkü bizim de şimdi bunlar bir 3 yıllık oldular. Şimdi yeni aldığımız ne var? Buraya taşındık. Buzdolabı aldık. Buzdolabı, büyük bir buzdolabı aldık. Çünkü buranın mutfağı yoktu. İçinde küçük bir buzdolabı da olmayacağı için yetmeyeceğini düşündük ve biz büyük bir buzdolabı aldık bu çift kapılardan. Bu Samsung'un bir buzdolabı, yanında bir süpürge hediye etti. Süpürgenin de fiyatı 500 euroluk bir süpürgeydi. Ve üstüne hatta 250-260 civarında bir mikrodalgası vardı. Onu da 60 euroya aldık. İnternet sitesinden aldık. Taksitle aldık. Hatta 36 ay falan taksit ödeyeceğiz yani bunlara. Ama biz aslında buzdolabı diye oradan kredi kullandırdı bize Samsung. Kendi internet sitesinden siz de yapabilirsiniz. Taksitle alabilirsiniz. Ama bu taksitlere de tabii faiz falan olmuyor. Sıfır faiz. Hatta şöyle bir şey var. Eğer isim marka, yani Otto falan diye siteler var. Oralardan verirseniz siparişinizi, atıyorum 10 euro karşılığında da taksit erteleme yapabilirsiniz. Yani ben bunu alıyorum, 3 ay sonra ödemeye başlayacağım diye öyle bir kolaylık sağlayabilir size. Evet, beyaz eşyalarla ilgili sanırım. Yani küçük mutfak aletleri var. Onlar da mesela şu an şimdi daha kolay. Karaca'dır falan, bunların hepsinin app'i var artık, uygulaması var. Oradan alabilirsiniz hani kolaylıkla. Klarna'yı kullanabilirsiniz. Benim alışveriş sitelerinde bahsetmiştim. Yani alıp 30 gün sonra ödemek koşulu var. Yani Klarna'ya kayıt olabilirsiniz. Önceki videoları izlerseniz orada Klarna'dan bahsetmiştim. Yani küçük ev aletlerini böyle halledebilirsiniz. Amazon'dan alabilirsiniz. Amazon'da da gayet büyük indirimler oluyor ve küçük ev aletleriyle ilgili. Robottur, işte şeydir falan, nedir, mikserdir falan. Bunları çok uygun bulabilirsiniz Amazon'dan. Amazon'da taksit var, yapıyor. Ama erteleme yapmıyor galiba. Erteleme yok onda. Otto'da var sadece erteleme. Sonra Ikea, yani ev eşyalarında Ikea'yı kullanabilirsiniz. Gördüğüm en uygun mağaza Ikea. Biz de genelde orayı tercih ediyoruz. Biz ilk geldiğimizde oradan şu meşhur bir koltuğu var ya, çok uyguna 400 euroya koltuk almıştık. Şu anda da fiyatı 500 civarında gördüm ben. Onu alıp da onun üzerinde başlamıştık mesela <laughs> hani mobilya dizmeye. Ikea'yı kullanabilirsiniz. Normal ev alışverişlerinizde masa, sandalye bilmem ne. Mağazasına gidebilirsiniz. Mağazasında daha büyük indirimler var. Mesela biz bir tane sandalyeyi İnternette 30-40 euro yazan aynı sandalyeyi showroom'da 5 euroya almıştık mesela. O yüzden IKEA'nın mağazalarını kullanmanızı tavsiye ederim. Zaten internet sitesindeki kargo da çok pahalıya geliyor ve geç geliyor. Hani kargo bir 20-30 günü buluyor. Gidersiniz. IKEA'da mesela şey de var. Araba kiralama da var. Orada önünde hemen kiralayıp eşyalarınızı yükleyip evinize götürüp tekrar bırakabilirsiniz. IKEA'nın öyle bir kolaylığı da var. Hani eşyayı çok dert etmeyelim diye düşünüyorum. Biz hala mesela avizedir, şudur budur falan yok. Perdemizi daha geçen aylarda Türkiye'den eşimin kardeşine rica ettik. O getirdi. Perde işi çok pahalı. Perde yani bu cama, sadece bu cama buradan fiyat aldığımda 650 euro bir fiyat istediler. İşte yani tül, sadece tül, ona fiyat istediler. Gerçi Türkiye'de de hani çok da değil ama yine bir 400 euroya buldu. Hani buranın camı bayağı bir büyük. Ne kadar yani, ama en azından kalitesini hani Türklerin yaptığı bir şey var ya, güven var. Hani işçilikte iyiler sonuçta yani ben ona hiçbir şey diyemem. Hani biraz aşırı pahalılar. Burada Türkler yapıyorsa zaten iki katı fiyat istiyorlar her şeyde. Türk markette aynı şekilde, Türk mobilyalarda aynı şekilde. Yatakları bahsedeyim. Mesela yatakları da önce biz kendimize aldık. Baktık çok rahat, evet güzel. Sonra çocuklara da aldık. Amazon'dan aldık hepsini. 160'a 200'ün ölçüsü mesela 180 eurodan falan başlıyor. Şu an mesela bu eve taşındık. Üçüncü çocuktan sonra <laughs> bir yatak daha ihtiyacımız oldu. Onu da mesela aynısını sipariş ettik. Çünkü yani benim de önerim o. Bir tane söyleyin. <laughs> Eğer hani iadeyle uğraşması çok zor oluyor. Yatak açılınca onu toparlayıp götürmesi falan. Belki eve geliyorlardır, bazen geliyorlar. Zor ama işte biz bir deneme yapıyoruz. Evet bu güzel. Hepimize <laughs> birden söylüyoruz. Yani bir de zaten anne baba olunca kendi yatağında uyuyamıyorsun. Kim bilir kimin yatağında kalkıyorsun. Hangi çocuğun yatağında sabahlamış oluyorsun. O yüzden aynı yatağa yatmış oluyoruz. Bizdeki mantık da buydu. Hani en azından onun yatağı kötü demeyelim. Hani hepimizin yatağı da aynı. Öyle bir deneme yaparak aldık yataklarımızı da. Masa sandalyeyi de biz ilk geldiğimizde Amazon'da çok uyguna bulduk. 100 euroya iki tane bankı vardı. Hala da onu kullanıyoruz şu an. Hala yeni bir masa bulamadık ve küçük geliyor. İki tane bankı var. Şuraya fotoğrafını koyacağım. Bir tane de masa. Uygun yani 100 euroya bu şekilde halledebilirsiniz. TV ünitesi o da aynı şekilde Ikea'dan halledebilirsiniz. Çok uyguna geliyor zaten, parçaları siz seçtikçe fiyatı artıyor. Siz kendi bütçenize göre ayarlayabilirsiniz. Bazaları mesela yoktu. Karyola almıştık Ikea'da. Onu da çok hoşuma gitmedi. Diğer tarafta satıp da geldik yani eBay'den. Buraya, hatta orayı da buzdolabını da orada sattık da geldik. Çünkü sığmayacağımız kesindi. Bizden sonraki gelenleri sattık. Yatakları da bir tanesini sattık. Bir tanesini Leyla'ya ayırdık. Burada Türklerin Dortmund'da İstikbal mağazasından baza aldık. Tek kişilik baza. Yatak yok. Sadece baza, başlık diye geçiyor. Tanesi 500 euro. Mesela çok pahalı. Sırf baza olduğu için, çünkü çok fazla mont, yastık, yorgan, yani burası donuyoruz yani. <laughs> Benim böyle olduğuma bakmayın şu an ama donuyoruz yani. Hani çok fazla mont, şapka, atkı bilmem ne falan oluyor. O yüzden de baza daha kullanışlı olur. Diğer tarafı dolap yapmaktansa baza tercih ettiğim için 500 euro verdik. Onu da şöyle bir kolaylık sağladılar. 300 euro önden aldılar. Şimdi 2 ay oldu, hala gelmedi. Hafta herhalde gelecek haftaya falan gelmeyi düşünüyorlarmış. Öyle söylediler. Türkiye'den geldiği için bir de sipariş veriyorsunuz, başlık şu renkte falan olsun diye uzun sürüyormuş gelmesi. Gardıropları da aynı şekilde Ikea'nın internet sitesine girin. Nasıl bir şey istediğiniz. Mesela biz şu an çocuklara 3. kat olduğu için yüksek, yani çıkarması zor olduğu için şu an tek kapılı bir dolap çizdik. Aynasını koyduk, yeter. Yani kendimize daha gelmedik bile, yani kendi gardırobumuzu falan daha yapmadık. Çünkü onları şey istiyoruz, yani kendimize göre çizmek istiyoruz. Biraz pahalıya geliyor. Çizdiğimiz 4, 5, 6, 6, 7 kapaklı bir gardırobu da nereden baksanız hani içinin çekmecesiydi, rafıydı falan derken 2000 euroyu gözden çıkarmak gerekiyor. Öyle söyleyebilirim. O yüzden de şu an acele etmiyoruz. Hani birazcık salonu daha toparlayalım diye. Bir de küçük bir evden büyük bir eve gelince ev boş kaldı <laughs> açıkçası. Başka ne var? Yataklardan bahsettim. Dolaptan bahsettim. Yani nevresim falan muhabbetini anlatabilirim. Onları da Ikea'dan bakabilirsiniz. Ben Ikea'nınkileri seviyorum. Tabii bizim yatak ölçülerimize uymadığı için ben kendimizinkini Türkiye'den gelirken getiriyorum. Güvendiğim bir markanın. Ama şu an Karaca'da bayağı bir uygulamasında var nevresim takımı. Ama tabii Türkiye'deki kadar çeşit olmuyor. Tabii Trendyol da artık Almanya'daymış. Ama oraya da giriyorum. Orası da böyle değişik markalar, yani Türkiye'de görmediğim markaları Trendyol'da satışta görüyorsun. Daha yeni yeni Kütahya porseleni falan sokmuş mesela. Karaca'yı koymuş, English Home'u koymuş ama çok ürününü koymadan yapıyor bunu. O yüzden belki oralara bakabilirsiniz dediğim gibi uygulama olarak. Ama ne olursa olsun Amazon'a mesela atıyorum bunların 80'e 80 yastıkları var. Bir yerden bir nevresim aldığınız zaman içinden öyle bir yastık kılıfı çıkıyor. Yani bizdeki minder yani. Hani öyle söyleyeyim. Ben şu an çocuklar zaten PlayStation oynarken minder diye ona oturuyorlar. Ama siz hani Amazon'a yazarsanız atıyorum bizim yastık ölçümüz de bu arada <laughs> 50'ye 70'miş. Yazarsanız o şekilde de çıkıyor yastık falan. Hani 50'ye 70 yastık arıyorum derseniz çıkıyor. Ama mağazaya giderseniz 80'e 80 bulursunuz, 40'a 80 bulursunuz. Atıyorum işte yani uzun, yani 80'den aşağı bulamazsınız, öyle söyleyeyim. Ama Amazon'a her zaman bir şey çıkıyor karşınıza. Yani istediğiniz ürünü yazabilirsiniz. Şu an her şeyde mevcut. Şuradan çıktığım zaman mesela burada markete gidiyorum, çay bardağı satılıyor falan. Tabii garip geliyor bana, ilk geldiğimizde hiçbir yerde hiçbir şey bulamıyorduk. Ama bizim dezavantajımız Türk yoktu orada. Belki ondan dolayı, ihtiyaçtan dolayı. Hatta Türk marketin, yani Türk ürünlerinin geldiği hafta bile sadece alan bizdik yani, hani pek satışı falan olmuyordu. Belki de ondan, ama şu an her şey hani geçmişe göre daha kolay ulaşılabiliyor. Yani çocuklara ekstradan bir PlayStation aldık. PlayStation'a bir 800 euro verdik. İlk çıktığında almıştık. Tabii bu biraz karne hediyesiydi ama hani hak etmişlerdi de yani, gerçekten öyle düşündük. Şu anda da 500, şu son çıkan PlayStation 500 civarında. İki kolla birlikte aldık. Bir de böyle şarj ünitesini aldık. Onun da fotoğrafını koyarım. Tabii ki taksitle aldık. <laughs> Galiba yani bu kadar eşya ve kolaylıklarını bahsetmek istedim ben size. Yani hani nerede ne nokta atışı yapın yani, anlatabiliyor muyum? Biz çünkü çok araştırdık. Çok bulmaya çalıştık. O yüzden siz mesela direkt nokta atışı yapabilirsiniz buralardan. Evet, evle ilgili söyleyeceklerim bu kadardı. Yani hani ekstradan sormak istedikleriniz varsa hani dekordur falan. Şimdi benim arkadaş <laughs> uyandı. Benim video çekme sürem bu kadardı. <laughs> Neyse, dekor falan istiyorsanız işte o şekilde hani onlara da Ikea'dan bakabilirsiniz. Jysk diye bir mağaza var, oraya bakabilirsiniz. Jysk de çok güzel. Koltukta falan hani böyle uygun bir şeyler bulabilirsiniz. Ama dediğim gibi hepsinin mağazasına giderseniz gerçekten orada indirim daha fazla oluyor. Mesela bir şeyi kaldırmak istiyorlar veya yerini değiştirmek istiyorlar. Direkt düşük bir fiyat etiket koyuyorlar. Siz o şekilde alabilirsiniz. Daha kolay olur. Zaten nereye giderseniz gidin kargo ücreti vereceksiniz, taşınma şeyi vereceksiniz, montajı siz yapacaksınız. Yani bunları göze alın ama en başından geldikten sonra ilk alacağınız şey şarjlı matkap. Yani çünkü bir usta olacaksınız artık. <laughs> Burada her şeyi siz yapacaksınız. Her şey sizsiniz. Sucusunuz, elektrikçisiniz, ondan sonra işte mobilya kurucusunuz, yani boyacısınız. Her şey sizsiniz ama önce bir elektrikli matkap, şu şarjlı matkabı almanız gerekiyor. Hoş geldin. Çok uyutamadım herhalde. <laughs> Çok yoramadım galiba. Çok uyutamadım çünkü. Efendim. Herkese merhaba yapıyorum. Söyle.
Merhaba. Yani onun dışında evle ilgili başka ne ekstradan eşyanız olabilir? İşte çatal, kaşık, bardak falan, bunların hepsini Ikea'dan alabilirsiniz. Çok uyguna da alırsınız. Zaten marketlere de ekstradan çok fazla şey geliyor. Haftalık marketleri takip ederseniz, ben broşürlerinden takip ediyordum. Şu an uygulamasını buldum, oradan takip ediyorum. Her hafta markete güzel bir şey geliyor. Atıyorum işte bir robot geliyor, bir tencere geliyor, bir bardak geliyor, bir şey geliyor yani, emin olun. Efendim. <laughs> Marketten de tamamlayabilirsiniz ihtiyaçlarınızı. İsterseniz oyuncakları bile hani marketten falan tamamlayabilirsiniz. Çok uyguna geliyor. Bir de satılmazsa geçen haftanınki bu hafta daha uyguna satılıyor. O şekilde evinizi kurabilirsiniz. Biz kurduk. Değil mi? <laughs> Biz kurduk. Hatta bir tane de sonradan evimizin çiçeği eksikmiş. O da geldi. Onu da <laughs> sulaya sulaya büyütüyoruz. Yani çok fazla aşırı lüks bir yaşamımız olmuyor. Yine idare edecek şekilde oluyor. Hani bir anda her şeyin sahibi olamazsınız. Hani böyle videolar var. Evet geldim 3 ay sonra evimi aldım. İşte 2 ay sonra araba aldım bilmem ne. Öyle bir hayat yok. Yani gerçekten yok. Çünkü maaşınız belli. Çünkü giden para da belli oluyor. O yüzden de hani çok büyük şeylerle kapılmayın. Ben mesela benim öncelikleriniz ne bilmiyorum ama hani bizim önceliğimiz eğitimdi. Ve sağlık çalışanı olduğumuz için eşim de ben de çalışma şartlarımız kötüydü. Ben şu an işe dönmedim. Farklı şeyler planlıyorum kafamda olursa inşallah. Ama eşim çok mutlu, çok memnun hastaneden. Çünkü bir gecede 300-500 hasta bakmaktansa en azından kendini güvende hissediyor ve istediği kadar hani hastasına zaman ayırarak onunla ilgilenip işini yapabiliyor. Hani bir yerlere koşturmuyor, haldır olur bunu bakmam lazım, bakmam lazım değil. Çocukların da eğitim hayatı bizim için önemliydi. Ama gerçekten diğer türlü o videoların nasıl olduğunu anlamış değilim yani. Hani biz de mesela ev almak istiyoruz. Çok yüksek bir ev kiramız var. Bir önceki videomda bahsetmiştim. Ev almak istiyoruz. Emlakçılarla iletişime geçtim ama bana sıfır peşinatla hani ev alamayacağımızı, çok yüksek faizler, yüksek şey, kredi bile hani alamayacağımızdan falan bahsediyor ki eşim doktor olmasına rağmen. Yani o videolara çok kapılmayın yani. Bir sürü Instagram'da video var ama hani gerçekten peşine düşün. Yani ben şu an 3 çocuğumla normal geçimimi sağlamaya çalışıyorum yani ama vergiler falan çok yüksek olduğu için bir yere bir ödeme yaparken ve sizin hani maaşınız da baz aldığı için ona göre davranılıyor yani birçok şeyde, çocuklarda bile, yani çocukların okul hayatıyla ilgili ödemelerinizde bile siz doktorsanız o işçiyse o farklı ödüyor, siz farklı ödüyorsunuz. Yani sanki her yerden bir kilit gibi bir şey vuruyor yani. Hani çok para kazanmanıza izin vermiyor gibi düşünüyorum.
Öyle. Ama arabamız güzel. Arabayı güzel aldık. <laughs> Ben zaten hayalimde büyük, yüksek arabalar. O yüzden ona para verdik. 50 bin euro civarında para verdik. 2 yıl oldu sanırım. Taksitini ödüyoruz, kredisini ödüyoruz. Ama onun dışındakilere çok yüksek paralar vermemeye çalışıyoruz. Mutfaktan da zaten diğer videomda bahsetmiştim. Başka da size anlatacağım bir şey kalmadı. Değil mi Leyloş? Çüs diyelim o zaman biz. Bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen. Bu sohbetlerin de devamı gelecek inşallah. Ama lütfen lütfen destek olun siz de. Abone olmayı unutmayın lütfen ve beğenmeyi, değil mi? Leyla'cığım çüz diyelim.